Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gülşah.
Efendim?
Bir eleme gecesinde daha karşı karşıyayız.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Bugün daha fazla heyecanlıyım çünkü babamla ve annem burada.
Neredeler? Hoş geldiler.
Buradalar.
Efendim hoş geldiniz.
O yüzden ekstra daha heyecanlıyım şu an. Evet.
Heyecanlısın.
Daha fazla titriyorum.
Daha fazla fark ettim, dans ederken de bir tutukluk vardı sanki heyecandan.
Evet, normalde hiç böyle dans etmezdim, evet.
Yoksa dağıtırsın burayı. Peki zorlandın mı seksenleri diyeyim. Herkese sorduğum soruyu sorayım.
Zorlandım. Zorlandım ama e, <laughs> Nurella beni hafta içinde de rüküşlerin kraliçesi ilan ettiği için rüküşlükte çok zorlanmadım ama parçaları bulmakta biraz zorlandım.
En çok ne de zorlandın? Peki kendi ağzına söylediğin rüküş rüküş tarz yarışmasında rüküş olarak işaret edilmek sana bir eleme gecesinde ne ifade ediyor?
Evet. Bugün benim için çok zorlu bir sınav. Yani son kurşunumdu. Şu an burada yaptım. Umarım doğru bir kurşun atmışımdır.
Bakalım puanları göreceğiz.
İnşallah.
Ee, ama bunu sana yüzüne de söylediler, zincirin zayıf halkalarından olduğunu.
Evet.
Sana bol şans diliyorum. Zor bir gece geçireceksin.
Teşekkür ederim.
Hemen yarışmacı arkadaşlarına soralım bakalım. En rüküşten başlayalım. Nazlı Hamarat. <laughs>
Ben beğendim. Yani ayakkabıların doğru mu bilmiyorum.
Nazlı'dan daha rüküşüm şu an bence. <laughs>
Ama çok beğendim. Çok rüküşsün.
Teşekkür ederim.
Kirpiklerine, saçına bayıldım.
Teşekkür ederim.
Gülay.
Röküş, röküş, röküş. <laughs> Dersine iyi çalışmışsın. Hani.
Teşekkür ederim. <laughs>
Kör oldum.
Takıyor.
Emel.
Eee, evet, tam rüküş. Eee, sadece bir şey merak ediyorum. Yani bilmiyorum, bilmediğimden soruyorum. Saçlar yetmişler mi oluyor acaba yoksa seksenler, yetmişler mi?
Yok, seksenlerde de baktığımda bu modeller vardı.
He.
O yüzden yaptırdım.
Merak ettim onu da.
Yetkili merci Kemal Doğulu efendim bu konuda.
Yoksa
Az sonra hep birlikte öğreneceğiz.
Evet.
Nazlı, Sultan.
Ben
Sultan, tam sultansın bugün.
Evet. Bence tam rüküş olmuştu ama ayakkabıları bilemedim. Ç- çok tam tam dibine vurmuşsun rüküşlüğün yani o gözler, kaşlar, bunlar bunlar falan. Öyle ayakkabılarda bir tek bilemedim onu. Ama güzel olmuşsun. Yani rüküş olmuşsun, pardon.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Üç Gülşah.
Üç puan.
Evet, şöyle ki makyajına bayıldım, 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 bayıldım.
Teşekkür ederim.
Saçlar bana altmışları hatırlattı. Bilezik şeyi, bileziklerin yetmişleri, ee, dolgu topuklar, o etek. Ee...
Dolgu topuk değil de ben çorabımı indirdim aşağı.
Ha öyle mi?
Hı hı.
Her neyse. Ee, ama tam seksenler değilsin yani. Ee, böyle biraz yetmişler gibi gördüm seni. Ee, kahkül acayip yakışmış.
Teşekkür ederim.
Bu saç, saçını o kadar çok beğendim ki yani. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Ay bayılmak üzereyim. Rüküşlükten. Kardeşim.
Nurum.
Uğurkan'ın kardeşimi de yani.
<laughs> Canım benim.
Efsane.
Efsane ki ne efsane.
Devam edelim mi? Artık ısınma turu geçti. Değil mi?
Isındık.
Süper. Buyurun efendim o zaman.
Ayol bir tarafında Ivana var, bir tarafında Nurella var yani.
Isındık zaten.
Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Çok şanslı bir e, konumdayız.
Evet.
E,
aa, aa, aa.
Ee,
yanlış bir şey mi söyledim?
Aa, aa,
Hayır, niçin şaşırdım ben?
Aa, aa.
Ne açıdan?
Efendim?
Ne açıdan şanslısınız?
Çok
şanslı, şanslı iki tane çok zarif ve işinde çok başarılı iki tane hanımefendinin arasında oturmak.
Ne mutlu.
Ee, büyük bir şanstır diye düşünüyoruz. Değil mi?
Değil.
Evet.
E biz ne oluyoruz burada? Kemal'le ben. Ne oluyor kardeşim?
İki, iki sap burada kaldık böyle.
Ya.
Hayır, o saplık bize ait. Aşk olsun.
Estağfurullah.
Bir,
Biz varken size düşmez.
Hadi güzel iki şey söyleyin.
Bir, bir, bir usta.
Evet, devam.
ee, bir usta da iki usta eder.
Sonra?
En büyük usta bizim usta.
Topla topla topla, topla gel, topla gel, topla gel.
Gayet
Kızı unuttuk.
Ee, yok, kızı, kızı unutmadık.
Puan alalım lütfen
Re, re, renk, renk bakımından tabii ki harikulade. Ancak
böyle renk cümbüşü içindeyiz.
Evet evet ama bir olmamış bir şey var. Tam olarak nasıl ifade edeceğimizi bilmiyoruz.
Anlatacağım ben.
Ee, etek, etekten ziyade e, etek değil. Hani.
Baby doll gibi değil mi?
Sanki, evet.
Biraz, yok, birazcık e, mutfak raflarına asılan şeyler vardır ya eskiden.
Çok serttir.
hani,
Raf örtüsü.
Söyleyeyim.
Estağfurullah.
Yani çok...
Saç filan e, bir beş değil, bir üç de değil.
Ama
biz üç buçuktan dört, diyoruz.
dört diyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Oh.
Ivana.
Gülşah, ben sana dört verdim.
Dört puan.
Ama beğenmedim. Ee, saçları atmışlar.
Üzerindeki çok dezen var. Evet rüküşsün ama rüküşlük bir tarz var. Bu kadar dezenli, çizgili, e, kareli, ekoseli neyse, renkli, çiçekli falan filan biraz e, bağlantı kurmalısın. Çok fazla e, dengesiz giymişsin. Hem dengesiz hem Uğurkan Bey diyecek proporsiyonsuz. Yani basın orta, omuzlar küçük kalmış, e, kollarını boyunu kesmiş. E, özellikle o çorapları ayakkabına giydirdiğin için hiç hoşuma gitmedi. Burada inerken şey e, o ayağını ayağınsız gibi geldin bana. Ya ayağın nerede dedim yani böyle korktum. Ne oldu? Görüntü çok korkunç e, geldi bana.
Açayım mı?
O fikir güzel değildi. İyi değildi yani çünkü seni tamamen kesmiş yani bacağının tamamen kesti.
Ay İvana saydın, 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 dört vermişsin. Ben de zannediyorum iki verdin. Bacım.
Şimdi rukuş rukuş ama seksenler, seksenler saçlarında hariç seksenler ama tarz değilsin. Rukuşluk tamamen tarzın o rukuşluğunu şeyde vermedin. Ee, hak vermedin o rukuşluğa.
Teşekkür ederim.
Kemal.
Gülşah, bu hangi dünyanın seksenlerinde geçen bir saç?
Dört puan.
Yok öyle bir dünya. Yani sen altmışlarda yaşayan ama geleceği görebilen bir kadın gibi böyle fütüristiksin, altmışların saçının altına bunu yapmışsın. Bu ta- stylingi, bu tarzı. Eyvallah yani rüküş müsün, rüküşsün. Ama tarz mısın? Değilsin. Ben onlardan da saç yüzünden puan kırdığım için bir puan kırdım. Sana haksızlık olmasın diye dört verdim ama bence eder üçtü. Çünkü gerçekten seksenlerle aslında alakan yok.
Uğurkan.
Teşekkür ederim.
Anne baba burada üç verecek halim yok. Dört.
Dört puan.
Şimdi bir kere Gülşah, sen ve Emel benim koreografilerimde çok önemli iki kişisiniz. Dans, yaşıyorsunuz her şeyi. Ama bu kıyafette yaşayamamışsın. Şimdi ben seksenlerde yaşadım. Diskolara da giderdik, oraya da giderdik, buraya da giderdik. O zamanki diskolar daha mütevaziydi bizim için. Daha farklıydı. Şimdi başka bir şey, o zaman başka bir şey. Hiç böyle bir kız görmedim ben. Her şeyi karıştırmışsın. altmışlar, yetmişler, seksenler, doksanlar olmayan yılları bile bir araya koymuşsun. Böyle bir kızı ben görseydim, diskoda bile görmedim ki. Çok gezgin biriydim. Böyle bir kızı görsem, aa ne bu böyle der ve arkadaşlarımla birlikte bakardım. Rüküş bile demezdim. Çünkü o dönemler modayı takip etmek zorundaydık.
Moda neyse onu yapmak zorundaydık. Ama o dönemlerde böyle bir şey yoktu. Şimdi istediğinizi giyiyorsunuz, istediğinizi yapıyorsunuz, tarzınızı konuşturuyorsunuz. O dönemler derlerdi ki bol paça. Biz yakışmasa da bol paça giyerdik. Kalçadan pantolon. Biz yakışmasa da ki benim kısa bacaklıyım. Şöyle görünürdü bacaklarım kalçadan pantolonları giydiğim zaman. Ama şimdi daha rahatsınız. Sen hiçbirini birleştirememişsin. O kadar kötü olmuşsun ki annesi babası kusura bakmayın. Biraz daha incelesin, biraz daha baksın. Daha iyi olacağına inanıyorum. Çünkü ben onu da çok seviyorum. Onunla birlikte de yükseliyorum koreografilerimde.
Teşekkür ederim.
Gülşah'cığım kusura bakma ama olsun, onlar hatırına dört kızım.
Teşekkür ederim hocam.
Efendim teşekkür ediyoruz. Seni yerine alıyorum Gülşah'cığım.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, seksenli yıllarda yolculuğumuz devam ediyor ve tabii ki bu tarz benimdeki yarışta. Şimdi endamım yeter edasıyla podyumda salınan, sözlerim ezer özgüveniyle lafını sakınmayan, kendine göre sevgi pıtırcığı bir yarışmacımız var. Sırada Özden Cerrahoğlu podyumda.